Plaketini veriyor. Ben de merkez ilçe birincilik ödülünü veriyorum. Evet. Şimdi iki tane il ikincisi belirledik. Şarkışla Zara. Plaketi hangilerine vereyim diye kurayı içtiyse çektireyim. Gelin bakayım. Zara nerede, Şarkışla nerede? Birer kişi gelsin. Bir Zara'dan bir Şarkışla'dan. Çek. Plaket. Doluyu çeken plaket alacak, boşu çeken o bir hafta alacak. Kim çekti? Sen kimsin?
Suşehri.
Aferin. İbo'ya veriyoruz bu şehrine. Zara'nın plaketini de yaptırıp gönderiyoruz. Evet. Zara il ikincisi olarak Suşehri ile birlikte bu işi paylaştılar. Zara'nın ödülünü vermek üzere Dursun Arkaz hocamı davet ediyoruz. Buyur hocam. Zara mı çekti Suşehri?
Şişe.
Sen niye kandırıyorsun? Sen de mi Zara? Yok. Evet. Su şehrine veriyoruz hocam.
Ekibiniz nerede?
Evet. Üçüncüye vereceğim. Şarkışla çıksın.
Biz üçüncü olalım.
Çocuklar şu daireyi şöyle bir genişletelim mi? Gelin bakalım. Evet.
Dün düzgün durun. Bir dakika kameraman.
Kutlamadığım var. Sizi de kutluyorum. Sizi de kutluyorum. Sizi de tebrik ediyorum.
Şey yap. Siz de benim bir şöyle biraz kenara çekebilirim.
Bak. Çocuklar inmeyin. Şöyle toplu olarak bir durun. Güzelce bir kamera alsın, hem fotoğraflar alsın sizi. Öğretmen arkadaşlarımızı da kürsüye alalım. Müdürlerimizi de alalım. Okullarımızı temsilen buraya gelen müdürlerimiz, ilçe milli eğitimden gelen arkadaşlar bir sıralayın ki.
Evet, şöyle geriye doğru
Celal gülme. Şimdi plaketler öne gelsin.
Plaketlerinizi öne getirin.
Tamam. Plaketler şöyle öne gelsin. O birler arkaya geçsin. Plaketler şöyle öne gelin bakalım. Başka plaket yok mu? Hepsi bu kadar. Öne gelsin derken arkadaşlarınızın önüne. Şöyle.
Bizimkilerle bir tane.